Amerikan Yapımcılar Birliği Ödülleri, Chloe Zhao'nun Nomadland'ini Akademi Ödülleri'nin genelde temel göstergelerinden biri olan film kategorisindeki en büyük ödülüyle ödüllendirdi. Promising Young Woman, Minari ve The Trial of the Chicago Seven gibi en yakın rakiplerini geride bırakan film, Oscar öncesi bir adım öne geçti. Toni Collette ve Anna Kendrick bilim kurgu türündeki bir Netflix filminde buluşuyor. Dijital streaming platformu Netflix, orijinal adıyla Stowaway'den bir fragman paylaştı. Türkçe adıyla Kaçak Yolcu, müzisyenlik geçmişiyle tanınan yönetmen Joe Penna ile hayata geçirildi. Blu TV'nin yerli dizi projelerinin en önemlilerinden olan ve bu seneye damga vurması beklenen Yeşilçam için prömiyer tarihi açıklandı. Dizi 22 Nisan'da ilk kez izleyiciyle buluşacak. Dizinin kadrosunda Çağatay Ulusoy ile birlikte genç kuşağın yetenekli isimleri ve usta oyuncular bir araya geliyor. Yeni Resident Evil uyarlamasının adı resmi olarak açıklandı. Duyuruya göre filmin adı oyunların geçtiği şehirden ilham alınarak Resident Evil Welcome to Raccoon City olarak seçildi. Film eski serinin devamı olmayacak, tamamen yeni bir uyarlama olarak izleyici karşısına çıkacak. Disney, yaklaşan gösterim listesini büyük ölçüde elden geçirdi. Alınan en önemli karar Black Widow ve Cruella'nın artık sinemaların yanı sıra Disney Plus'ta da gösterime girecek olması. Cruella 28 Mayıs'ta planlandığı gibi geliyor. Black Widow ise 2 ay ertelendi ve 7 Mayıs yerine 9 Temmuz'da vizyonda olacak. Yılmaz Erdoğan'ın meşhur tiyatro oyunu Sen Hiç Ateşböceği Gördün Mü? Netflix filmi olarak izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Netflix filmden yeni bir fragmanı paylaştı. Ecem Erkek'in başrolünde yer aldığı film 9 Nisan'da gösterimde olacak. Güncel haberleri kaçırmamak için beyazperde.com'u takip edin.